Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. EuroPower sistemimizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 187.8 civarına gelmiş bulunmakta. Çok aslında böyle net hareketler yapmıyor arkadaşlar. Hani 182-190 arası, yani 180-190 aralığında gidip geliyor. Şurada Perşembe günü de 176'larda denemiş. Yani şimdi çok fazla diyeceğim bir şey yok. Güzel bir düzeltme yaşadı gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü 250 seviyelerden buralara inmesi gayet biraz daha rahatlatmıştır. Şimdi bakacağımız ilk nokta arkadaşlar destek olarak bence 185 ve 183. Daha da aşağısında 182, 181 noktaları var. Hani buralar aslında ara destek noktaları. Desteğimizi şuraya çekersek biraz daha sıkıntı yaşamayız. 176.9. Ama hani anlık buralara gelmede ihtimali olabilir. Direnç olarak arkadaşlar şurayı kıramadığı için nesi var? 193 ve 191.7 direnci var. Ama başlangıçta kırması beklenebilir. Çünkü arkadaşlar genelde başlangıçta artılı veya böyle anlık olarak yukarılara atma olasılığı da var. Daha da yukarılarda hangi dirençlerimiz var? 198, 203 ve 205 diye gidiyor arkadaşlar. Momentum indikatöründe de şurada ufak bir açık yeşil gözüküyor. Ve en sonunda da giren alıcı ile beraber arkadaşlar burada sinyal indikatörümüz de yanmış bulunmakta. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı